1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 tane var. Bir tanesi boyanmış. 1 bölü 7. 4 tane var. Biri boyanmış. 1 bölü 4. 8 tane var. Biri boyanmış. 1 bölü 8.
1, 2, 3, 4, 5. 5 tane var. Bir tanesi boyanmış. 5 bölü 1.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1 bölü 7. 1, 2, 3. 1 bölü 3. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 1 bölü 9. 1, 2, 3, 4, 5. 1 bölü 5. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1 bölü 6. 1, 2. 1 bölü 2. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1 bölü 10. 1, 2, 1 bölü 2. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1 bölü 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1 bölü 7.
6 tane kutu var. Bir tanesi boyanmış. 6'da 1. 5 tane kutucuk var. Bir tanesi boyanmış. 5'te 1. 5 tane kutucuk var. Bir tanesi boyanmış. 5'te 1. 7 tane kutucuk var. Bir tanesi boyanmış. 7'de 1.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 bölü 1.
1, 2, 3, 4, 5. 5 tane var. Bir tanesi boyanmış. 5 bölü 1. 10 tane var. Bir tanesi boyanmış. 10'da 1.
7 tane var. Bir tanesi boyanmış. 1 bölü 7.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Bir tanesi boyanmış 1 bölü 9.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8'de 1.
1, 1, 6 tane var. Bir tanesi boyanmış. 6'da 1. 1, 2, 3, 9. 9 tane var. Bir tanesi boyanmış. 9'da 1. 4 tane var. Bir tanesi boyanmış. 4 tane var. Bir tanesi boyanmış. Hepsi doğru.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 6'da 1. 2'de 1. 3'te 1. 10'da 1.
1 bölü 5. 1 bölü 6.
9'da 1. 4'te 1. 8'de 1.
8.
1 bölü 2. 1 bölü 2. 1 bölü 2.